Saygıdeğer dostlarım merhabalar. Bugün size ülkemizin en büyük holdinglerinden, iş sahası en geniş, fabrikaları hemen her ilimizde bulunan Sabancı Holding'in aldığı, alacağı çok sayıda personel ve işçi ilanlarından bahsetmek istiyorum. Başvuru adresini burada gösteriyorum ama açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan başvuru yapabilirsiniz kendi pozisyonlarınıza ya da hangi ilde bulunuyorsanız o ildeki Sabancı Holding'e ait bir firmada çalışma imkanı bulabilirsiniz. H T T P S slash slash kariyer nokta sabancı nokta com slash tr slash açık tire pozisyonlar kısmından başvuru yapabilirsiniz. Arkadaşlar hangi illerde, hangi pozisyonlarda ve hangi firmalarda olduğunu hemen paylaşıyorum sizinle. bir. Avivasa Emeklilik ve Hayat Anonim Şirketi tarafından alınan iller ve pozisyonlar. Kıdemli yazılım uzmanı İstanbul'un Asya yakasında, Trabzon'da, Manisa'da ve Kocaeli'nde birikim güvence danışmanı. B E S lisanslı birikim güvence danışmanı olarak İstanbul'un Asya ve Avrupa yakasındaki firmasında. Ankara, Adana, Denizli, Muğla, Antalya, Kayseri ve Eskişehir'de yine birikim güvence danışmanı. Niğde, Aksaray, Nevşehir ve İstanbul'da sigorta yöneticisi istiyor Avivasa Emeklilik Hayat Anonim Şirketi. Şimdi diğer bir firmaya bakalım. Aksigorta Anonim Şirketi. Samsun'da banka satış yöneticisi istiyor. İstanbul'da kıdemli iş analisti, İstanbul'un Asya yakasında sorumluluk sigortası uzmanı ve Gaziantep'te acente satış yöneticisi istiyor. Diğer bir firması Bridgestone Sabancı Lastik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi İstanbul'da hızlı servis bakım yöneticisi istiyor. Aksaray'da bakım mühendisi, Kocaeli'nde geçici üretim işçisi, yine Kocaeli'nde geçici yükleme işçisi, İstanbul'da bölge satış yöneticisi, Aksaray'da endüstri mühendisi, Kocaeli'nde üretim sistemleri mühendisi istiyor. Diğer bir firması Çimsa, Çimento Sanayi Anonim Şirketi. Sadece Osmaniye'de tesis operatörü istiyor arkadaşlar. Diğer firmamıza bakalım. Enerjisa arkadaşlar. Endeks okuma görevlisi istiyor sadece İstanbul'da. İstanbul'un hem Avrupa yakası hem de Asya yakasında. Teknosa Kategori uzmanı istiyor İstanbul'da. Yine mağaza satış danışmanı istiyor İstanbul'da, hem Avrupa hem de Asya yakasında, yalnız bu engelli arkadaşlarımdan olacak. Ve son olarak da yine İstanbul'da ağ uzmanı istiyor. Arkadaşlar inşallah birinden biri bir devlet kapısı olarak size açılır. Siz de bu kardeşinize dua edersiniz. Allah'a emanet, takipte kalın. Hayırlı günler olsun inşallah.